Mesele otuz dokuz. Mukallidin imanı. Sünnet ve cemaat ehli, mukallid gerçekten mümindir, o da İslam'ın bütün rükünlerine itikad etmiş ve bunları delilsiz inkar etmiştir, inancındadır. Mutezile, mukallid mümin değildir, görüşündedir. Eşari hakkında rivayetler çeşitlidir. Rivayetlerden sahih olanı onun mukallidi mümin kabul ettiğidir. Sünnet ve cemaat ehlinin mukallidi mümin kabul etmesinin doğruluğuna delil, ümmet bütünüyle halkın, avamın imanının sahih olduğuna hükmetmedir. Sahabe, C R, A de böyledir. Bu hükmün aksini savunan kişi bütün ümmete karşı gelmiş olur. Ümmetin icmaına karşı gelmek ise sapıklıktır ve bidattır. Hidayet yoluna taklidle giren kimse delille o yola giren kişi gibidir ve maksuduna, amacına ulaşır. Bu, taklid ederek Mekke yoluna giren ve sonunda delil ile Mekke'ye varan insan gibidir. Mesele kırk İmanın artması, eksilmesi.